Herkese merhaba arkadaşlar. Far Cry 4'ün 2. bölümüne hoş geldiniz. En son hatırladığınız kadarıyla Pala bizi yakalamıştı ve yardımsever insanlar bizi Pala'nın elinden kurtarmıştı. Şimdi şoförle beraber kaza yaptık.
Okay, come on out. We won't hurt you. I promise.
Şimdi 3 tane dingil geliyor gördüğünüz gibi. Bunlar herhalde Pala'nın adamları. Bunları indirecek. Aynen. C ile eğiliyoruz, T ile taş atıyoruz.
We just want to talk to you.
Tamamdır.
Come out.
Amına koyayım.
It'll be okay.
Az sıçtık.
Who's shooting? For King Me!
Ama
Boy!
başarısız olduk.
Start looking and check the bushes.
Bak bak orospu çocuğu.
Be hiding there. Okay, come on out. We won't hurt you. I promise.
Narasbu geldi, narasbu.
We just want to talk to you.
Buraya biri gelsin indirek.
Come out. It'll be okay.
Buna devam ediyor.
This has all been just a terrible misunderstanding. Show yourself and we'll sort it all out.
Nerede o?
You there.
Amına kodum. Sen kimsin lan?
Listen, it does not have to be like this. You do not have to hide.
Şimdi bu için silahını aramak. Silah nerede bunun silahı? Silahı nerede bunun?
The longer you hide, the angrier I'll get. Come out and make things easier on yourself.
Nerede lan bunun silahı? Ha burada. Headshot. Tekrar. Diğer nerede?
You're worse than nothing!
Diğer it nerede? Diğer it. Herdir geri zekalı.
My country.
Mal. Bir de şu var değil mi? Bunu tekte indirdik ama. Tamamdır. Başka ananı sikeyim.
Can't get away. Enemy spotted!
Başka.
Up there!
Mal. Sikerim mermi de yok ya. Öf öf. Aha iki ibne. Narasbular. Ananı sikeyim tek mermi. Heh iyi güzel. Bak bak. Bak orada bir gerizekalı var bak. Salak boşu. Anana uğradım sikim. Ananı. Götten yedik. Bu bir.
2, 3.
Where are you hiding? Coward! No! Surrender now!
Amına koydum, hayvan nerede öldürdün?
He's close!
Göt. Hayvana şiddete karşıyız oğlum. Sikerim be lan. Gördünüz, ben hayvan öldürmedim. Hayvanı onlar öldürdü. Ben hayvan öldürmem. Ohohoho. Baba bu adama bak adama.
Probably just the wind. What was that?
Bak şimdi gerizekalıya bak, gerizekalı.
There it is again.
Şşş kardeş. Ne haber? He, iyi mi? Neneme selam söyle. Hadi görüşürüz. Sen amına koyayım. Hadi bakalım.
Hey! Someone's shooting. King me!
Helal lan. Helal lan Yusufi. Dost herhalde, mavi yanıyor çünkü. Haritada mavi gösteriyor.
It's an honor to meet you, son of Mohan.
Dost musun lan?
I'm amazed you made it all the way here on your own. Sabal is waiting for you near the tower.
Gel gel amın oğlu.
Take cover!
Oo. Gelin lan. Siz hepiniz LonelyWolf tek.
Look, I overreacted back there.
Amita.
We're at war.
Amını yalarım ta.
We keep losing soldiers, the work keeps piling up.
Is there anything I can do?
Abi biz bu oyunda tek mi kalacak?
I'm not a soldier, but I want to help.
Bizim bir sevgilimiz olmayacak mı?
Okay. Sure.
Sikerim böyle işi.
There's a farm not far from here.
Gel.
Ananı sikeyim. Ananı avradım. Uhu, unicorn. Oğlum bana sizin gibi saldırgan kurt değil. Bana dişi kurt lazım, dişi kurt. Dişi kurt lazım bana. Uuu. Ananı avradım. Ananı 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 ananı. Ne oluyor lan? Kim kırılıyor? Vay ne orospu, gel lan. Gel gel. Gel. Amına koydum. Gelsene amına koydum. Gel lan. Vurayım. Seni mi öldürecek? Gel gel. Nenesini yaladım. Gel amına koyayım. Geber lan. Kırayım. Yürü, bu saatten sonra beni kimse durduramaz. Gel gel gel. Sizden mi korkuyorum? Sizden mi korkuyorum lan ben tek kafadan yedi. Oğlum ben öyle bir bombayı öyle güzel kullanıyorum ki aklınız hayaliniz durur. Kurt inini yok et, tamam. Yok edelim hemen. Ya bir zahmet yan amına koyayım. Ne oğlum patlayıcı yapsana. Öyle amına. İn gitti, in yok oldu.
Is about the life of a guru. This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira.
Şeytan Yalung ne amına koyayım.
And that one is about Bhadra, the next Tarun Matara.
Bunlar nasıl isimler la?
And Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal. It's no life for a child, being treated as an object, thing. Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use.
Hı hı. Tabi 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 tabi. <clears throat> Gidelim dayı. Kim kim çatışıyor la? Kim kim yalayım? Siktirtmeyin lan. Gel gel. Gel gel. Sıçtım ağzına gel. Amına koydum. Böbreğine saplarım böyle. Şu silahımla şey değiştirerek tamam ya. Oğlum böyle böbreğine saplarım ha. Amına koydum. Gücün güçsüzlere mi yetiyor lan senin? Kiralık asker kuponu aldım.
Hey, I'd like to talk to you.
Üf, gücün kızlara mı yatıyor lan?
Long live the Golden Path!
Merak ettim, dur. Şaka yaptım vallahi şaka yaptım. Şaka lan şaka. Namusuma şaka. Vallahi şaka yaptım. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Bir de vurduğumuzu düşünsene amına koyayım. Sıçtık. Sıçarız vallahi sıçarız.
I need to reload.
Bak şimdi bak bak.
Watch my back. Find the source of the danger and eliminate it.
Yere gitti.
He's here and active.
İçeri gitti. Sıkmadan gitti bile bak. Neyse sinyal boz. Wolverine. Evet, nelere açtık? Dorsal. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu tarz serilerin devamı için videoya like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yorum yapın, sayımızı bilelim.